Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Yakan'la hepinize hoş geldiniz. Bu güzellikte mükemmel bir videodayız. Yani nasıl derseniz böyle e, işinle işini çok hızlı yapan insanlar izleyeceğiz. Öyle bir video gelebilir dedim. Gerçekten de geldi. Arkadaşlar bir de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar size çok önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Seri böyle bayağı videonun serisini yapmaya başladım. Mesela arkadaşlar e, şu anda ne serisi yaptık? Dizayn hataları. Yani baya baya seri yaptık. Onları da söylememe gerek yok. Baya çünkü uzun olur. iki dakika üç dakika sürer. Dizayn hataları var arkadaşlar. Şanslı insanlar var. Şanssız insanlar var arkadaşlar. Baya böyle baya şanssız olanlar. Çok güzel hareketler yapan insanlar var böyle taklatanlar falan filan, öyle diyeyim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, işini çok hızlı yapanlar var. Bir de arkadaşlar e, ben önceden çektiğim videolar var. Onları da atacağım. Onlar da mükemmel, bir beş gün öncesinden falan çektiğim videolar. Onun da serisini size söyleyeyim arkadaşlar. E, Oha dememe challenge arkadaşlar. beş gün önceden çektim. Onun da arkadaşlar devamını getireceğim. Mükemmel bir video oldu. beş gün ya da altı gün önce falan çektim o videoyu arkadaşlar. Ve arkadaşlar direkt bu videoya şöyle geçelim. Abi nasıl yapıyorsun? Vay be. Yani Allah yaratmış. Hayvan bile nasıl yapıyor yani, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Mükemmel şeyler yapıyor hayvan bile yani. Bakalım adam işini nasıl güzel. Oo abi mükemmel çıkarttı direkt. Direkt çıkarttı, o ne? Mükemmel. Ha, adam artık alışmış. Vur gitsin abi diyor. Bak başka bir yere bakıyor. Dağılmış öyle. Bırak gitsin diyor. Böyle yap gitsin diyor. Hepsi bak tek tek alıyor bak hepsi. Vay, bunu zaten o, o H D M videomda görmüştük. Bu da çok iyi iş yapıyor ya. Vay be, güzel. Helikopter. Galiba bir, bir şey oldu. Helikopter çok o kadar hızlı gidiyor ki ve çok ağır bir şey kamyona gidiyor. Mükemmel. Ama helikopter neden kullanıyoruz? Galiba işin kurucusu zengin birisi. Vay abi nasıl yapıyorsun onu? Ama direkt kurmadan bence koyun. Nasıl yapıyorsun? Vay be. Direkt geç. Lafı bile olmaz bunun. Bu mükemmel. Abi mükemmel. Ketçap.
Artık abi alışmış yani sıfır. Hiç dökmüyor öyle kenara falan, sıç- sıçratmadan yapıyor. Nasıl yapıyorsun? Mükemmel. Ha, bu da böyle poz verip fotoğraf çekilenler. Bu da çok zor bir iş arkadaşlar. Adama bakın, her saniyede poz veriyor. <laughs> Bakın her saniyede poz veriyor. Sıradan adamla izliyoruz. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Rahat video, rahatlatıcı videolar serisi hiç gelmedi. Böceğe bakın, mükemmel yani Allah, Allah yaratmış. Yaptığı şeylere bakın, örümcek. Arkadaşlar örümceğe ben ölümcek diyorum. Ölümcek. Anladınız arkadaşlar. Örümcek yerine ölümcek. Ölümcül bir şey, örümcekler var o yüzden. Abla alışmış direkt yani düzgün. Nereye keseceğini artık biliyor artık. Sürekli kestiği için işte. Nereye keseceğini biliyor bakın. Mükemmel. Rahatlatıcı videolar gelecek arkadaşlar. İki haftadan bir, ay iki hafta diyorum. Bir haftadan beri e, rahatlatıcı videolar gelmiyor. Atacağım. Siz yeter ki isteyin, atacağım. Bayağı video da çekiyorum. Bir günde arkadaşlar altı yedi tane video çekiyordum. Artık üçe düşürdüm. Ya da e, bir haftada e, bir haftada bir on beş tane, bir yirmi beş tane video çekiyorum bir haftada. Bir haftada yirmi beş video. Çok iyi. Çok iyi bir video sayısı. İki hafta olsa bir kırk, e, elli tane video çekiyorum. Bir belki altmış yetmiş de olabilir. Daha da fazla çekebilirim. Vay, soğanla mükemmel şeyler yapıyor. Ben bayağı video çekiyorum. Güzel videolar çekiyorum. Ama arkadaşlar sadece tanınmıyorum. Tanınsam benim bayağı şu anda bir yirmi bin otuz bin abonem vardı. He, hiç tanınmıyorum arkadaşlar. Hiç. Tanınmıyorum yani. Beni insanlar tanımıyor. Tanına, kendimi nasıl tanıtacağım ya? Tanıtmak bir üç yıl sürer. üç yıl sonra bakalım kaç abone olacağım. Daha iki yıl oldu, üç yıl falan oldu YouTube kanalı açalı. Ama hiç video çekmedim. Abim YouTube kanalıydı. iki videosu vardı. Bir tane videosu altı yüz yedi görüntülenme aldı. Bir tanesi de iki yüz elli görüntülenme aldı. Mükemmel bir sayıydı. Daha yeni başlamıştı. Çok hızlı iş yapıyor ya bunlar da. Abi artık nasıl yapıyor abi? Abla nereden görüyorsun? Nereden basıyorsun? Nereden toplama yapıyor? Oraya oraya mı paralara bakıyor abla bildiğin. Abla nasıl? İmkansız bu. Yanlarındakine bak arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyor yanlarındaki. Böyle bakıyorlar paraya. Yapıyorlar. Vay be.
Vay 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 vay. Abi koyuyor çıkartıyor, koyuyor çıkartıyor. Ama bu korona var arkadaşlar. Birazcık da yani şey olmaz. Öyle yapmayın. Bayağı, bayağı yere değiyor yani. O korona var artık. Eli de değiyor. Ben bu konularda bayağı hassasım arkadaşlar. İyi. Abi artık alışmış. Uyuyor abi arkadaşlar. Eli çalışıyor, kendisi uyuyor. Elini çalıştır. Hayatta uyuyor arkadaşlar. <laughs> Şu anda e, adam ölse hala eli çalışacak orada. Şaka şaka. E, Öyle şey güzel bir kelime bulmaya çalıştım. Vay be, vay be, vay be, vay be. Bu mükemmel oldu. Bu zordur yapmak arkadaşlar bunu gerçekten. Bakalım başka neler göreceğiz. Vay, çok iyi paketliyor. Ablamız içine bayağı bağlanmış. Ee, galiba demir, demir onlar. Demirleri çok iyi paketliyor. Yani arkadaşlar içine yaparken bir, be, bir on yıl yapması lazım bunları yapma, yapması için arkadaşlar bu kadar hızlı. on yıldan beri iş çalışıyordur kesin, bir on beş yıldan beri. O işi yapıyordur abla. Yaşlanmıştı zaten. on ya da on beş yıldan beri o işi yapıyor. Yaşlanmıştı zaten arkadaşlar yani. Yapıyordur o işi. Abi onlar nasıl düşmüyor? Tuğlalar düşmeden ve çok iyi iş yapıyorlar bunlar da. Abi nasıl temizliyorlar suyu? Su hiçbir yere değmiyor. Bayağı kişi böyle su direkt gidiyor. Bayağı da su gidiyor yani. Nasıl yapıyorsunuz? Bunları ben çok seviyorum ya. Çok rahatlatıyor şöyle şöyle. Ay ay bir de şey feribot. Kesin feribot arkadaşlar. Feribot evet. Feribotun camı. Oy mükemmel. Feribot, ben gemi gemi falan batar, uçaktan düşeriz. Çok korkuyorum. Feribottan bayağı korkuyordum. Feribottan çok korkmuyorum ama gemiden korkuyorum. Feribot batabiliyormuş. Ben batmıyor diye düşünüyordum. Daha küçükken bir dokuz sekiz yaşlarındayken feribot batmıyor diye biliyordum. Batıyormuş. Sonra feribota binmeyelim, binmeyelim, binmeyelim lütfen. Öyle demeye başladım. iki saatlik bir yolculuk yapıyoruz zaten feribotta. iki saatte batma falan var. Bir tane zaten abi mükemmel bu da direkt konuya şimdi konuş sohbet etmeye geçmeyelim. Abi bakın tişörte bakın. Her şeye geçiyor arkadaşlar. Her modele. Çok fazla modele geçiyor. Başörtü falan filan. Atkı, atkı, üst de, diyemiyorum artık. Bayağı modele geçiyor.
Bu da mükemmel. Bu da mükemmel bir şey. Ay, geldi. Güzel. Çok hızlı çalışıyor ya. Oha. Gerçekten oha. Oha, mükemmel, nasıl yapıyorsun? Bir de onlar ne anlamadım. Bir şey var aklımda ama tahmin ettim. Abi de işini çok hızlı yapıyor. on yıl ya da on beş yıldan beri çalışıyordur kesin abi. Bu işi yapmak. Tabak. Tabak mı o? Tabak, evet. Abi tabaklar nasıl kırılmıyor? Nasıl temizliyor tabakları abi? Abi tabaklar kırılmıyor. Bu ne? Çok sağlam tabak olması lazım. Abi teyzeye bak, kaç yaşına gelmiş. Adam çok hızlı iş yapıyor diye alkışlıyor. Aynen. Heh. Teyze kaç yaşına? Çocuk ne yapıyor lan bunu? Bu kadarı çocuk yapıyor. Nasıl yapıyorsun? Ay, ünlü olmuş. Bu, bu şu anda zengindir bu çocuk. Kesin ünlü olmuştur bu. İhtimali ünlü olmuştur arkadaşlar bu çocuk kesin. Kesin olmuştur arkadaşlar bu çocuk ünlü. Kesin, kesin, kesin. <laughs> Keşke ben de öyle. Abi mükemmel. Bu da mükemmel iş çalışıyor. Bakalım bu adam neler yapacak. Her çiviyle direkt. <gasps> Bu güzel. P U Brawl Stars. Edgar diyor ki arkadaşlar P U Brawl Stars ve P U diye bir tane YouTube kanalı var. Ve o da Brawl Stars videolar çekiyor. Onunla bir kanalına abone olup like atmayı unutmayın. P U çok güzel videolar çekiyor. Brawl Pass çekilişi yapacak zaten. doksan bin abonede. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar P U'ya. Yani abone olup like atarsanız şeyine katılmış olursunuz çekilişine arkadaşlar. doksan bin abonede çekiliş açıklayacak, açıklanacakmış galiba da doksan bin abone oldu. Ben katılmayacağım şimdi, adamın parasını yemek istemiyorum. Güzel birisi yani. Abi adamın adam nasıl iş yapıyor? Yorulmadan iş yapıyor havada uçarak. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Mükemmel bir video oldu ve fazla dakikalık galiba bir video oldu. Ben bakmadım. Şimdi bakacağım. Videomuz buraya kadar da aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun, yorumlara yazın gelsin diye. Haydi bay bay.